Ve Erciyes'in zirvesiyle ilgili kayaçların yer değiştirdiği ya da şeklinin değiştiği yönünde böyle iddialar var. Bu görüntüleri ben kendim de gördüm. Ee, Erciyes'in zirvesindeki bu kayaçların şekil değişikliğinin sebebi sadece depreme bağlayamayız. Burada atmosferik koşullar var, buzul var, kar var, soğuk var, sıcak var. Bütün bunların donma, çözülme var. Bütün bunların etkisiyle birlikte Erciyes'teki şekillerin, kayaçların şekil değişikliğine uğraması bunlara daha çok bunlara bağlanabilir. Depremle doğrudan ilişkilendirmek biraz zor. Şimdi bunun dışında e, Karpuz Sekisi mevkiinde meydana gelen e, dün tarihli olmak üzere sekiz adet deprem vardı. Sonra bir tane deprem daha oldu, dokuz oldu. Bu dokuz tane depremden hareketle Erciyes, e, Karpuz Sekisi'ndeki depremlerin olağan olmadığını, normal olmadığını, bunun Erciyes'i tetikleyebileceği, Erciyes'in patlayabileceği şeklinde görüş ve kanaat belirtenler oldu. Sonra bu görüş ve kanaat belirtenlerin e, deprem araştırmacısı ünvanıyla bu çalışmayı yaptığını, Kayseri'ye gelmek istediklerini, e, Kayseri'deki Kayseri Valisi'nden randevu istediklerini, bunların reddedildiğini gündeme getirdiler. E, takıldıkları ya da hareket ettikleri nokta sadece depremlere bağlı olarak böyle bir e, çıkış noktası elde etmişler. Bir volkanik bir dağın patlayabilmesi için sadece depremlerin olması yetmiyor. Evet, tektonik bir aktivitenin olması gerekiyor o bölgede. Bu bir. İkincisi, bölgenin ısınması gerekir. Yani hava koşullarının, iklim koşullarında bir değişikliğin olması lazım. Ee, Erciyes'in üzerindeki kar örtüsünün hava sıcaklığından, Erciyes'teki magmatik faaliyetlerden kaynaklı olarak erimesi lazım. Yine Erciyes'te muhtemel bir eğer de, e, patlama olabilecekse orada bir gaz çıkışlarının olması lazım. Karbondioksit gazı, hidrojen sülfür gazı, su buharı gazı gibi değişik böyle gazların çıkması lazım. Üstelik bu gaz çıkışlarının içerisinde zehirli gazlar da olması, olması gerekiyor. Zehirli gazlara bağlı olarak e, Canlı ölümlerinin olması gerekiyor. Kuş ölümlerinin olması gerekiyor. Bunun dışında oradaki bacanın kapanmasından dolayı, bacanın kapanmasından dolayı eğer aşağıdan yeni bir magma, magmatik malzeme gelebilecekse bunun o bölgedeki e, alanda hacimsel sıkışmaları, hacimsel büyümelerini gerçekleştirmiş olması gerekir. Vatandaşların Erciyes'in patlaması ile ilgili herhangi bir endişeye kapılmasına gerek yok. Erciyes'in patlamasını gerektirecek koşullar henüz gerçekleşmiş değil. Erciyes volkanik dağ aktif bir volkanik dağ. Ancak uykuda olan aktif bir volkanik dağ. Biz son on bin yıl içerisinde bir kez harekete geçmiş olan volkanik patlamalara biz aktif diyoruz. Ama uykuda. Yani e, insanlarımızın korkmaması gerekir. Patlamadan önce makro gözlemlerin ortaya çıkması gerekir. Şu anda makro gözlem ya da mikro gözlem anlamında ortaya çıkan herhangi bir husus yok. Kayseri ve Kayseri civarında yaşayan insanların korkmasına, endişe etmesine, evlerinden uzaklaşmasına herhangi bir gerek yok şu anda.